Herkese merhaba. İyi bir pazar diliyorum. Keyfinizce olsun, her şey gönlünüzce olsun. Biz şimdi Bursa'ya yakın bir yerdeyim. Bir dağ köyündeyim. Şöyle e, sokak hayvanları için ya da dağdan inebilecek ayıya ve domuza karşı lütfen sizler de yediğiniz meyvelerin, sebzelerin kabuklarını birazcık daha fazla keserek şöyle ben hazırladım karpuzları. Şöyle göstermek istiyorum. Artı Ee, su kabı yaptım. Tabii benim burada arkadaşlarım var. Köyde yaşayan arkadaşlarım var. Ee, onlardan yardım alarak şöyle su kabı hazırladık. Ayıcıklara ya da ne bileyim domuzlara dağdan inebilecek. Çünkü e, buraya çok geldiklerini öğrendim. Biz de kullanmadığımız şeyleri böyle yapmak istedim. Şöyle göstermek istiyorum size doğayı. Çok seviyorum doğayı. Evet. Yeşillik, e, tarla, bahçe harika. Şöyle su kaplarını hazırladık. Evet, hadi bakalım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Yakında Allah nasip ederse e, bütün canlı yayınlarımızı YouTube'dan, yani buradan yapacağız. Artık Instagram ve Facebook'tan yapmayacağız. YouTube'da e, en kısa zamanda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.